Yediniz, semirdiniz, şiştiniz, cukkaladınız, sonra da batırdınız. Halkın zenginlikleri, halkın serveti saraya doğru hortumlanıyor.
İktidarınız boyunca meclisten geçirdiğiniz yasaların her biri talanın, yolsuzluğun, hırsızlığın önünü açtı.
Siz söylemeye korkuyor olabilirsiniz ama biz söyleyeceğiz.
Kader kısmet diye susup oturmamızı beklerseniz daha çok beklersiniz.
Durup uzun uzun bakıyoruz size.
Gençlerin gülümsemesini yok edip yarınlarını gasp ettiğinizi, koskoca ülkenin umudunu çaldığınızı söylemeye devam edeceğiz.
Bu ülkede ekmek kavgası artık ölüm ve yaşam kavgası.
Yaşamak için çöp toplamak zorunda olan insanlara haksız kazanç elde ediyorsunuz demek.
Gençler neşelenmesin diye konserler, festivaller zaten yasak.
Kadın istihdamında dünya sonuncusunuz ha.
Ülkenin bütün fabrikalarını satmak, ülkede yetişen her ürünü artık ithal ediyor olmak hiç mi rahatsız etmez bir insan?
Türkiye Dışişleri Bakanı'nın işi ülkede bombalı katliam gerçekleşirken Suriye'de toplu konut açılışı yapmak mı?
Siz insanların canlarını kıyamadınız. Siz kırk iki insanı öldürdünüz. Öldürdünüz diyorum, açık açık söylüyorum.
Ya biz sizden insanları hayatta tutmanızı istiyoruz. Ölüleri toplamanızı istemiyoruz. Ölümleri engellemenizi istiyoruz.
Zaten bu yüzden diyoruz ya biz hesaplaşacağız, hesaplaşacağız, hesaplaşacağız diye.
Elbette hesap günü gelecek.
Hepsiyle hesaplaşacağız.
Susturamayacaksınız. Susmadık, susmayacağız.
Dişlerimi sıkıyorum, yumruklarımı sıkıyorum, isyan ediyorum. Dalga falan geçmiyorum, utanıyorum. Bu ülkeyi böyle bir zihniyet yönettiği için utanıyorum ya.
Beni ne ilgilendirir biliyor musunuz? altı yaşında bir çocuğu otuz yaşındaki mühride eş diye veren o şerefsiz tarikat şeyhi beni ilgilendirir işte.
Herkes bilsin.
Biz bu ülke yapılanların hesabını yapandan da hesap sormak yerine namert olmayı tercih edenden de soracağız.
Lale devri nasıl bittiyse sülale devri de bitecek. Hep